Halkçısınız ya, halkla berabersiniz ya, yoksuldan yanasınız ya. Hadi buyurun. Er meydanı, er meydanı sübvanse edeydiniz. Niye sübvanse etmediniz? Balıkçıyı sübvanse ediyorsunuz ya. Yabancılara karşı I am okay.
I'm okay. <laughs>
Bu milletin âli menfaatlerine karşı ne? I am not okay. İyi Parti'yi sübvanse ediyorsunuz ya, seksen milyon reklam parasını ödüyorsunuz ya. Niye sübvanse etmediniz? Bu yüzde yirmi üç kardan vazgeçin. Buyurun. Haydi buyurun. Getirin teklifi. Hemen oy vermeye hazırız. Haydi buyur. Sayın Genel Başkan neredesin? Duy bizi. Talimatını ver İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. O zaman madem samimisiniz, şimdi size bir öneride bulunuyorum. Hemen destek vereceğiz. Bakın, hükümetimiz doğalgazda yüzde yetmiş beş sübvanse veriyor. Yani evinize gelen faturanın yüz liradan yetmiş beş lirasını devlet ödüyor, devlet. Elektrik faturasının yüz liradan elli lirasını devlet ödüyor. Peki soruyorum size, siz halk ekmeği sübvanse etmediniz, hemen zam yaptınız. Sübvanse edeydiniz. Madem önemli bir dönemde halkçısınız ya, halkla berabersiniz ya, yoksuldan yanasınız ya. Hadi buyurun. Er meydanı, er meydanı sübvanse edeydiniz. Niye sübvanse etmediniz? Balıkçıyı sübvanse ediyorsunuz ya. İyi Parti'yi sübvanse ediyorsunuz ya. seksen milyon reklam parasını ödüyorsunuz ya. Niye sübvanse etmediniz? Niye etmediniz? Şimdi halk ekmeği sübvanse etmediniz. Peki şimdi sübvanse etmeyeceğiniz daha kolay bir şey söylüyorum size. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan İGDAŞ, İstanbul halkına doğalgazı yüzde yirmi üç karla satıyor. Bu yüzde yirmi üç kardan vazgeçin. Buyurun. Haydi buyurun. Getirin teklifi. Hemen oy vermeye hazırız. Haydi buyur. Sayın Genel Başkan neredesin? Duy bizi. Talimatını ver İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. İGDAŞ'ı şu anda İstanbul'un İGDAŞ'ı İstanbul halkına gazı yüzde yirmi üç karla satıyor. Gel bu yüzde yirmi üç kardan vazgeçin. Hadi buyurun. Hadi yüreğiniz yetiyorsa kuru sıkı atmayacaksınız. Ne dedi Urfa'da çıktı dedi ki bize verin elektrikler bedava. E gelin İstanbul'da verin. Hadi belediye burada. Elinizi tutan mı var ya? E versenize. Ha.
Cumhuriyet Halk Partisi aslında bu dönemde hakikatla yüzleşiyor halkımız. Yalanlar ve gerçekler ortaya çıkıyor. İşte şimdi İstanbul halkı huzurunda bütün İstanbullulara söylüyorum. AK Parti grubu olarak, Cumhur İttifakı Meclis Üyesi olarak ilk taştan kazandığınız yüzde yirmi üç karı İstanbullular lehine bırakın. Her türlü desteği vermeye, her türlü katkıyı vermeye, her türlü kararda size yardım etmeye hazırız. Buyurun. Yüreğiniz yetiyorsa, varsa samimiyetiniz, varsa zerre kadar samimiyetiniz, buyurun. Haydi er meydanı. Buyurun. Buyurun. Bakın. Buyurun. Buyurun. Öyle kalkıp da kuru sıkı atarak olmaz bu işler. Urfa'ya gideceksin, elektrik bedava, Adana'ya gel, ses yok. Ankara'ya gel, ses yok. Hatay'a gel, ses yok. E İstanbul hadi buyurun getirin, destek verelim hemen. Yüreğiniz yetiyorsa. Verin, genel başkanınız söyledi, ben söylemiyorum ya. Genel başkanınız söyledi, genel başkanınız. Evet, şimdi yüzde yirmi üç. Yüzde yirmi üç. Yüzde yirmi üç kar ediyorsunuz. Devlet elektriği yüzde elli sübvanse ediyor. Yani yüz liralık faturada elli lirayı devlet veriyor. Doğalgazda yüz liralık faturada yetmiş beş lirasını devlet ödüyor. Ne karından bahsediyorsun sen? Ha, şimdi gelelim başka bir meseleye. Evet biliyorum. Biliyorum sizi çok acıttı söylediklerim. Şimdi, şimdi gelelim başka bir hakikata. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten siyasette bize bir şey öğretiyor. Neyi öğretiyor? Yalan, algı, manipülasyonla nasıl başarı hikayesi yazılabilir bunu öğretiyor. Bir gün bir tweet gördüm. Allah Allah. Tweette İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki bir imza diyor, bir, bir imza. Bir imza olsa diyor metro yapacaktım diyor. Allah Allah dedim ya, ne imzasıymış bu? Kim bu imzayı engellemiş de metro yapılmamış? Hemen Ulaştırma Bakanımızı aradım. Ya nedir bu dedim. Bakın. Bak siz de öğreneceksiniz, siz de. Bedava iş yapma, sen de öğreneceksin. Şimdi bir tweet. Diyor ki milyonlarca vatandaşın kullanacağı İncirli, Sefaköy, Beylikdüzü metrosunun yapımını kimse engelleyemeyecek. Allah Allah. Kim engelliyor acaba? Kim engelliyor? Kim engelliyor? Az sonra soracağım. Proje hazır. Vay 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 vay. Yatırımcı hazır. Demek ki ihaleden önce anlaşma yapılmış. Yatırımcı hazır. Hani şeffaf ya arkadaşlar. Şeffaf görüşmeler yapılmış.
Bir imza eksik. Bir imza eksik. Allah Allah. Ya Büyükşehir çok çalışacak, bir imza eksik ya. Ya Ulaştırma Bakanımız niye atmadın bu imzayı dedim. Dedi ki başkanım bu imza atılamaz. Niye atılamaz?